Mavi nasılsın sen?
Çınar, iyiyim. Bir şey mi oldu?
Mavi, o uyuşturucu nasıl girdi senin vücuduna?
Of, Çınar yapma. Bırakın peşimi.
Bırakın mı? Kim var başka peşinde?
Of, Aksak, sen. Bırakın artık.
Mavi. Bu Hulki'nin iş yerine girerken seni başka gören oldu mu?
Hayır.
Bak, bu Hulki denen adam çok korkunç biri. Özlem'i öldüren mal ondan geldi, biliyoruz bunu, öğrendik. Kaan da öldürüldü.
Ne?
Evet. Büyük ihtimalle o da bu da onun işi. Şimdi bak, korkuyorum senin için. Durum tehlikeli. Konuş benimle, izin ver sana yardım edeyim. Hadi söyle bir şeyler.
Gülay, Gülay. Alo, Gülay. Mavi seni sonra arasın mı? Tamam. Tamam söylerim, tamam hadi eyvallah.
Mavi, bir şeyler söyle hadi lütfen.
Söyleyecek bir şeyim yok Çınar. Ama
Ne ama ne, söyle.
etrafımda polisin dolaşması benim için daha kötü. Anladın mı? Çok daha kötü şeyler olabilir o zaman.
Anladım. Tamam.
Alo Hulki abi. Rahatsız ediyorum, özür dilerim ama. Bir durum var, bu kız.
Hangi kız?
Özel olarak ilgileneceğim dediğin kız.
Evet.
Abi bu kız polisle konuşuyor.
Nasıl? Emin misin?
Evet abi, arabanın yanındayım şu an. Herif de az önce eve girdi.
Anlaşıldı. Canına susadı bu. Paketleyip getirin bana.
Emredersin abi.
Mavi. Şimdi bana doğruyu söyleyeceksin. Bana bak.
Çınar lütfen.
Gözlerimin içine bak. Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Ben çay demleyeyim ya. Ben mutfaktayım.
Bana bak Mavi. Kim bu adamlar? Ne dediler sana?
Sana söyleyemem. Kimseye söyleyemem. Lütfen ısrar etme.
Israr edeceğim. Sen benimle konuşmadan gitmem buradan.
Yapma bak. Ne olur yapma.
Mavi, sinirlendiriyorsun beni. Hadi kalk.
Ne?
Kalk, kalk hadi üstüne bir şeyler giy, gidiyoruz. Kalk.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Gideceğiz, birlikte gideceğiz, tamam mı? Seni güvenli bir yere götüreceğim. Burada kalamazsın artık. Gerekirse arızayı çocukları da alırız. Hadi kalk, kalk hadi.
Boşuna uğraşma Çınar. Buna evet demeyeceğimi çok iyi biliyorsun. Lütfen artık daha fazla tartışmayalım. Teşekkür ederim buraya geldin ama artık git. Lütfen.
Ya birlikte gideceğiz ya birlikte kalacağız.
Ya Çınar, bu herifler benim bir polisle konuştuğumu öğrenirlerse neler olur biliyor musun? Çocuklara bir şey olursa, sana bir şey olursa sonra ben kendimi affedebilir miyim sanıyorsun? Ne olur git.
Mavi, seni koruyabilirim. Çocukları koruyabilirim. Ne olur biraz güven bana.
Sana güvenmiyor değilim ki. Ama senin başını da derde sokmak istemiyorum. Anladın mı? Ya yalvarırım Çınar, ne olursun. Bir an evvel git buradan. Yoksa her şey hepimiz için çok daha kötü olacak.
Sana laf anlatmak ne kadar zor Allah'ım.
Söz veriyorum sana. Hiç evden çıkmayacağım. Ama sen de bana söz ver. Kapıya polis falan koymayacaksın. Ve lütfen bir an evvel git buradan. Hadi Çınar. Ne olur git.
Beni çaresiz bırakıyorsun. Lanet olsun, her zamanki gibi çaresiz bırakıyorsun.